Gülistan.
Ne çektin be Servet?
Ben.
Ne çektin be Gülistan? Bir oğlan annesi beğenir alır diye yıllarca mahalleyi doyurdun be yavrum. Ne çektin be Selahattin?
Ne çektim ben, anlat bakalım.
Selahattin.
Hmm.
Armut suratlı insana kakaladılar be çocuğum.
Selahattin ne oldun ya?
Çok çektim ben ya, çok çektim ben ya.
Tabii. Ne lezzetli elin vardı kız. Şemuz Bey eve gelir ilkin sofraya bakardı ne var diye.
Önce yemeklere bakardı ilahi. <laughs> Doğru.
E nereye bakacak Servet, sana mı bakacak? Ona da yazık, o da haklı. Ameleydin. Sıskacıktın şöyle, harç karardın yazık. Ay Şemuz Bey de ne döverdi seni be.
Geçme oraya, orada birisi var, bütün hayat ışığını emer.
Hayat ışığı mı?
Deniz, gözünün içine direkt bakma. Ee, bence vakit varken kaç ve eve sığ.
Ne sever Vasfiye teyzesini bu maviş oğlan. Ne çektin be Rıza?
Ne zaman?
Baban ne döverdi seni be oğlum. Sen her gece yatağa